Herkese merhaba. Bugünkü metnimiz güncel bir konu olan Salda Gölü ile ilgili. Salda Gölü'ndeki kirlilik ve su seviyesini anlatacak olan güzel, keyifli bir metin ve yine çok güzel ifadelerin olduğu bir metin. Hemen giriş kısmına bakalım. Lake Salda. With its white shores and turquoise colored waters, Lake Salda has gained popularity in recent years. Şimdi burada sahiplik belirten with ile girmiş. Yani diyor ki with its white shores, beyaz kıyıları, and turquoise colored waters, turkuaz renkli sularıyla Lake Salda has gained popularity in recent years. Önce zaman ifademize bakalım. In recent years, son yıllarda Salda Gölü gain popularity. Çok güzel bir ifade. Popülerlik kazanmak anlamında bu iki ifadeyi fiille ismi beraber kullanabilirsiniz. Salda Gölü son yıllarda beyaz kıyıları ve turkuaz renkli sularıyla popülerlik kazanmıştır. But this body of water in Western Turkey's Burdur province. Önce öznemize bakalım. Ancak this body of water. Buradaki body vücut değil de kütle anlamında. Ancak bu su kütlesi, peki neredeki su kütlesi? In Western Turkey's Burdur province, Batı Türkiye'deki Burdur ilinde bulunan bu su kütlesi may join other famous lakes. Şimdi burada bir ihtimal var. Ne olabilir Burdur Gölü ya da bu Salda Gölü? May join other famous lakes. Diğer ünlü göllere katılabilir. Yine burada gördüğünüz gibi sarıyla çizilmiş bir cümlemiz var. Sıfat cümlesi neyi anlatacak? Diğer ünlü göller dediği gölleri anlatacak. Bakalım that are drying up. Dry up kurumak demek. Kuruyan diğer ünlü göllerin arasına katılabilir. Burdur'daki bu su kütlesi diyor. Kuruyan diğer ünlü göllerin arasına katılabilir. Recent rainfall and snowfall apparently were not sufficient to restore the lake to its former glory. Gene güzel bir ifade var. Recent rainfall, son zamanlarda yağan yağmur ve yağan kar, apparently görünüşe göre were not sufficient, güzel bir sıfatımız var, yeterli değildi. Tekrar bakalım öznemize. Recent rainfall and snowfall, son zamanlardaki yağmur ve kar yağışları apparently were not sufficient, yeterli değildi. Peki ne yapmak için? To restore the lake to its former glory. Burada gene güzel bir yapı var. Restore the lake to its former glory. Yani gölü eski günlerine geri getirmek. Glory şan şöhret demek ama burada restore something to its former glory, bir şeyi eski şaşalı günlerine geri döndürmek anlamında. Yani suyun çok olduğu Salda Gölü'nün daha belki renginin güzel olduğu günlere demek istiyor. Son zamanlardaki yağmur ve kar yağışları Salda Gölü'nü eski günlerine döndürmek için were not sufficient, yeterli değildi. While, bunun yanı sıra, while diğer taraftan, small islets started appearing in spots. Şimdi spot dediğim şey burada nokta demek veya yer demek. Şimdi bazı yerlerde veya yerlerde, hangi yerlerde bir önce ona bakalım. Gene bir sıfat cümlem var. Where people once dipped their feet. Dip sokmak demek. Tabi burada ayaklarını sokuyorlar. Bir zamanlar, once, bir zamanlar insanların ayaklarını suya soktuğu noktalarda küçük adacıklar, islets, adacıklar started appearing, ortaya çıkmaya başladı. Şimdi insanların bir zamanlar ayaklarını soktukları küçük ayaklarını soktukları noktalarda küçük küçük adacıklar oluşmaya başlarken yağmur ve kar suları da not sufficient to restore the lake to its former glory demiş. Bakalım, the lake is in danger of drying up. In danger of, üçünü beraber kullanabiliriz yine burada. In danger of tehlikesi altında demek. Yani bu göl is in danger of drying up. Kuruma tehlikesi altında veya kuruma tehlikesi içinde diyebiliriz. Bakalım gölle ilgili ekstra bilgiler verecek. The lake hosted more than 1 million visitors last year. Şimdi buradaki host ağırlamak, ev sahipliği yapmak demek. Bakalım göl last year, geçen sene 1 milyon ziyaretçiye ev sahipliği yapmıştır. Despite the coronavirus pandemic. Şimdi buradaki koronavirüs salgınına rağmen güzel bir bağlacımız var yine. Despite the coronavirus pandemic, koronavirüs salgınına rağmen last year, geçen yıl 1 milyon visitor, ziyaretçi ya da more than 1 million visitor, 1 milyondan fazla ziyaretçiyi bu göl hosted, ağırlamıştır. But its waters recede more and more every day. Burada gene güzel bir fiilimiz var. Recede fiili geri doğru çekilmek, suların çekilmesi anlamında kullanılmış. Ama gölün suları more and more every day, her gün daha fazla çekiliyor. There are a number of factors. A number of'u daha önce görmüştük. Bir dizi veya birkaç faktör var. Affecting water levels in the lake. Göldeki su seviyesini etkileyen birkaç faktör var. Şimdi bu faktörleri anlatırken from to kullanmış. Yani şuradan şuraya kadar diyecek faktörler. Peki gölün su seviyesini etkileyen faktörler arasında neler varmış? From the human effect, insan etkisinden to the use of water in agricultural activities. Suyun, yani Salda Gölü'nün suyunun Agricultural, tarımsal faaliyetlerde kullanılmasına kadar. İnsan etkisinden, from, then, nereden? Human effect, insan etkisinden to the use of water in agricultural activities, suyun tarımsal faaliyetlerde kullanılmasına kadar çeşitli sebepler su seviyesini etkiliyor tabii ki. The unusual drop in precipitation. Precipitation gene karşımıza bu tarz metinlerde çıkacak olan bir kelime. Yağış miktarı demek. Precipitation. Unusual drop. Buradaki drop azalma. Yani yağış miktarındaki sıra dışı azalma added to these problems. Bu problemlere eklenmiştir diyor. Bu problemlere ek olmuştur. Bir de bu eklenmiştir. The lake's main source of water. Burada main source dediğimiz ana kaynak. Yani gölün ana su kaynağı is nereden geliyor? From a nearby mountainous area. Yakındaki nearby dağlık bölgeden geliyor. Tekrar bakalım. The lake's main source of water, gölün ana su kaynağı is from a nearby mountainous area, yakındaki dağlık bir bölgeden. Peki bu dağlık bölgeyi anlatacak şimdi. Which serves as a ski resort. Bir tatil beldesi olarak hizmet veren dağlık beldesi, dağlık bir alan, gölün ana su kaynağı. Snowfall there, buradaki kar yağışı, yani bu dağlık bölgedeki kar yağışı feeds the water, Salda Gölü'nü besliyor ya da suyu besliyor. But we don't see enough snowfall there. Ama bu dağda da yeterince enough, yeterince snowfall, kar yağışı görmüyoruz. Son kısmımız the lake cannot cope with any pollution. Buradaki cope with başa çıkmak ya da mücadele etmek demek. Aşağıda bir iki tane daha örnek inceleyeceğiz bununla ilgili. Göl herhangi bir kirlilikle başa çıkamaz. Cope with any pollution. Pollution burada kirlilik. As, şimdi sebebini söylüyoruz. Neden göl kirlilikle başa çıkamaz? Çünkü it is a still water lake with a limited water supply. Bu bir still water lake, yani durağan su gölü, durgun su gölü with a limited water supply ve burada sınırlı su kaynakları var diyor. O zaman bu göl sınırlı su kaynakları olan durağan su gölü olduğu için kirlilikle başa çıkamaz diyoruz. Coupled with future deprivation of precipitation, coupled with bir araya geldiğinde, yani çift olduğunda, eşleştiğinde, peki neyle bir araya geldiğinde? Future deprivation of precipitation, deprivation of yoksun olmak demek. Advanced bir kelime, ileri düzey bir kelime. Of'la beraber kullanılıyor. Aşağıda yine bununla ilgili örnek verdik. Gelecekteki yağacak olan yağmurlardan yoksun olmayla birleştiğinde the pollution, bu kirlilik may further endanger Salda.
Salda Gölü'nü daha da fazla tehlikeye atabilir. Neyle neyi birleşiyor? Bir kere daha bakalım. Coupled with future deprivation of precipitation, gelecekte meydana gelebilecek su azlığıyla birleştiğinde, yani precipitation yağış miktarının deprivation azalmasıyla birleştiğinde kirlilik may further endanger Salda. Salda Gölü'nü daha da tehlikeye atabilir. Şimdi hedef kelimelerimizden birkaç tanesine bakalım. Birinci cümlede they want to restore the castle to its former glory. Castle burada kale. Onlar kaleyi eski günlerine geri döndürmek istiyorlar. Yani restore etmek istiyorlar. Eski şaşalı günlerindeki gibi görünmesini istiyorlar. They want to restore the castle to its former glory. Birinci örneğimiz. Although oil prices receded somewhat in June. Burada recede fiili petrol fiyatlarının recede geri çekilmesine rağmen they rose again this week. Bu hafta tekrar yükseldiler diyor. Haziran ayında petrol fiyatlarının geri çekilmesine, azalmasına rağmen bu hafta geri yükseldi diyor. She feared, şimdi cope with ile ilgili örneklerimiz var. She feared, neyden korkuyordu o? She wouldn't be able to cope with two new babies. İki yeni bebekle cope with edemeyeceğini, yani başa çıkamayacağından korkuyordu diyor. Bir cope with örneği daha bakalım. In this job, bu işte you'll have to learn to cope with pressure. Pressure burada baskı, yani iş baskısı veya stres olabilir. Bu işte sen ne yapmak zorundasın? Cope with pressure. Baskıyla başa çıkabilmeyi öğrenmen gerekiyor. Bu işte diyor tabii ki. Bir son örneğimizde de deprive of, yoksun bırakmak demek. A lot of these children, bu çocukların birçoğu have been deprived of a normal home life. Normal bir ev hayatından yoksunlardır diyor. Deprived of, have been deprived of, yoksun bırakılmışlardır diyor. Burada da örneklerimiz vardı. Tabii tekrar gene parçamızdaki örneklere, parçamızdaki ifadelere bakabilirsiniz. Gain popularity, popülerlik kazanmak, restore to its former glory, eski günlerine geri dönmek, in danger of, tehdidi altında olmak, precipitation kelimesini gördük, yağış miktarı, cope with, başa çıkmak ve deprive of, yoksun olmak, yani yağışın yağmaması anlamında kullanmış. Güzel bir metnimizdi. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.